Başakşehirli vefalıdır. Başakşehirli çevrecidir. Başakşehirli erdemlidir. Efendim herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün DünyaİltifatGünü. Güzel bir röportaj olacağını düşünüyoruz ama valla açıkçası biz de merak ediyoruz. Hadi gelin röportaja geçelim. Kardeşim merhabalar. İsim soyisim nedir?
Samet Deniz.
Samet, bugün DünyaİltifatGünü. Senden bir şey rica edebilir miyim?
Tabii ki.
Şu anda cep telefonunu çıkartıp anne, baba, abla, kardeş kim olursa birini arayıp ona iltifat etmeni istiyoruz.
Tabii ki yapalım.
Kim kimi arayacaksın?
Annemi arayayım.
Hadi bakalım ara.
Alo. Ne yapıyorsun anne?
İyi.
Anne, e, seni çok seviyorum. İyi ki varsın, iyi ki benimsin.
Hı hı, ne istiyorsun?
Bir şey istemiyorum.
Alo.
Efendim kanki.
Hamza nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi Allah'a şükür. Kanka seni çok seviyorum ya. İyi bir arkadaşsın sen. Ee,
Ne oldu bir anda böyle bir şey dedin?
Yok ya, öyle içimden geldi.
Efendim canım.
Kanka ne haber?
İyidir kanka, senden.
İyi valla. Çok iyi arkadaşsın. Teşekkür ederim. İyi ki varsın canım. Seni seviyorum.
Tamam kanka, sen de iyi ki varsın. Ben de seni çok seviyorum ama <laughs> ne oldu?
<laughs> Bir şey olmadı ya.
İyi ki benim annemsin. Seni çok seviyorum.
Teşekkür ederim. Ben de seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum.
Tamam, ben de seni seviyorum canım. Ne istiyorsun şimdi?
Cici abla.
Ne?
Cici abla.
Efendim?
Abla seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Ne oldu?
<laughs> Çok sevdiğimi söylemek istedim.
Ben de seni çok seviyorum.
Ayakkabından su içilir. O kadar seviyorum seni.
Ya ne oldu?
Sevgili komşum, sen dünyanın en iyi, en güzel annesi olabilirsin.
Sen de öyle komşum, teşekkür ediyorum. <laughs>